Merhaba, ben Burcak Cubukcu. Şimdi sizlere Anıtkabir'in bayrak direğinden biraz bahsetmek istiyorum. Daha sonra da videonun devamında bu bayrak direği ile ilgili endişelerimi anlattığım bir bölüm var. Lütfen onu da izleyin. Anıtkabir'in tören meydanında gökyüzüne uzanan o devasa bayrak direği sıradan bir metalden ibaret değildir. O, bir vefa borcunun ve gurbet hasretinin ve rekor kıran bir mühendislik harikasının hikayesidir. Bu eşsiz direğin yaratıcısı aslen Makedonya'nın Üsküp kentinde doğan bir Türk olan Nazmi Cemal'dir. Erken yaşta İzmir'e göç eden NazmiCemal, on dört yaşında yerleştiği A B D'de WilliamJohnson ismini alarak zamanla Amerika'nın en büyük bayrak direği şirketi olan Flagpole Company'nin sahibi oldu. NazmiCemal, Atatürk için Anıtkabir inşa edildiği haberini aldığında ataya ve memleketine olan sevgisini ölümsüzleştirmek istedi. bin dokuz yüz kırk beş yılında Başbakan Şükrü Saraçoğlu'na mektup yazarak dünyada eşi benzeri olmayan bir direk yapmayı ve tüm masrafları kendisinin karşılayacağını belirtti. İsteği kabul edildiğinde Cemal fabrikasındaki tüm üretimi durdurdu. O tarihte yüz feet olan en uzun bayrak direği rekorunu egale etmek için direğe on feet daha ekledi. Sonuç otuz üç nokta elli üç metre uzunluğunda tek parça ve beş ton ağırlığında dev bir bronz direk ortaya çıktı. Direğin tepesindeki ay yıldız motifi NazmiCemal tarafından yirmi iki ayar altın yaprakla kaplandı ve direkle birlikte altı çarpı üç nokta altı metre boyutlarında bir Türk bayrağı da hediye edildi. Nazmi Cemal'in bu dev eseri bin dokuz yüz kırk altı yılında A B D'de vefat eden New York Büyükelçisi Münir Ertegün'ün naaşıyla birlikte New York limanından düzenlenen görkemli bir törenle Missouri zırhlısına yüklenerek Türkiye'ye gönderildi. dokuz Kasım bin dokuz yüz ellide Anıtkabir'e dikilen abidevi direk dört metresi kaidenin altında gömülü olmak üzere yirmi dokuz nokta beş metrelik görünen kısmıyla yıllarca gururla dalgalandı. NazmiCemal vefasını göstererek yirmi yıl boyunca direğin bakımını dahi üstlendi. Nazmi Cemal'in armağanı olan bu tarihi direk altmış üç yıl boyunca Ankara rüzgarlarına meydan okuduktan sonra meteorolojik etkiler nedeniyle yıprandığı tespit edildi.
Orijinal direğin anlamı ve hatırası korunarak yirmi sekiz Ekim iki bin on üç tarihinde düzenlenen bir törenle aslına uygun olarak üretilen yeni bir direkle değiştirildi. Ancak hikaye burada bitmedi. beş tonluk bu tarihi eser görev yaptığı yerden ayrılarak onurlu bir emekliye ayrıldı. Nazmi Cemal'in mirası olan o ilk direk bugün Anıtkabir'i ziyaret edenlerin görebilmesi için Çankaya girişindeki merdivenlerin aşağısında bulunan özel bir alanda sergilenmektedir. Böylece bu görkemli vefa hikayesi Anıtkabir ziyaretçilerine ilham vermeye devam etmektedir.
Bu Anıtkabir'in orijinal bayrak direği yerinden kaldırılıp yenisiyle değiştirilmişti. Yenisi şu anda şu şekilde görünüyor. Buraya yerleştirilirken statik açısından bir ufak gözden kaçma olmuş anladığım kadarıyla. Direğin arka tarafı daha ağır olduğu için buraya bir destek verilmesi gerekirken, şu saatin bulunduğu noktadan bir destek verilmesi gerekirken o atlanmış. Gördüğünüz gibi destekler her yere eşit olarak dağıtılmış. Oysa ağırlık arka tarafta olduğu için şöyle bir sakınca oluşmuş. Gördüğünüz üzere şurada başlıyor. Hafif bir yükselme var. Şöyle şurada çok belirgin olarak yaklaşık altı yedi santim civarında bir bel verme söz konusu. Şurada daha yakından göstereyim size. Kendi gölgemden kurtarıp. Burada bir sorun var. Aynı şekilde bir sonraki dayanak noktasında da görüleceği üzere bir yükselme olmuş. Bu direğin eğri durmasına neden oluyor. Eğer daha uzun yıllar burada sergilenmesini planlıyorlarsa bu ufak hatayı bence düzeltmeleri gerekiyor. Çünkü bu direğin öyküsü çok güzel.
Anısına istinaden bu direğin daha uzun yıllar bu şekilde sergilenmesi güzel olur. Bu perspektif yanılma değil, gerçekten direkte şu anda bir eğri duruş söz konusu. Görüntüsünü bozmadan bu dayanak noktalarından çelik gerdirmelerle dayanak noktalarına yaklaştırılması da düşünülebilir. Bence uzman bir kişinin görüp bu konuda yardımcı olması iyi olabilir. Böylece önemsiz gibi görülebilecek bir ayrıntı nedeniyle bu güzel eseri kaybetmemiş oluruz.